Arkadaşlar merhaba. Afyon'a gelmiş bulunmaktayız. Afyon'da lokum çeşitleri, her şey mevcut. Çok fazla çeşit fazla var zaten. Hem kaymağı, ekmek kadayıf tatlısı, vişnelisi, sadelisi. Ya bunu bugün tadım yaptık. Harikaydı. Gerçekten lezzetli. Afyon'a gelirseniz mutlaka yemenizi isterim. Vişne ekmek kadayıfı. Kolaylı AVM'nin altındaydı. Otel daha doğrusu. Çikolatalar, lokumlar. Burada yine hediyelik lokumlar vardı. Afyon'un biliyorsunuz Cumhuriyet sucuğu meşhur. Yine Cumhuriyet sucuğu, harika tadımlar yaptık burada tekrardan. Gerçekten lezzetli. Leziz bir sucuk. Ve burada çeşitli sucuklar var. İster acılı ister